Merhaba. on iki Kasım Dünya Pnömoni Günü nedeniyle ülkemizde de bütün dünya ülkelerinde olduğu gibi aşı farkındalığına dikkat çekici aktiviteler yapılmaktadır. Pnömoni nedir? Pnömoni, akciğer dokusunun enfeksiyonudur. Çeşitli bakteriler ve virüsler bu enfeksiyondan sorumludur. Biz aşılamayla bu enfeksiyonun bazılarını önleyebilme gücüne sahibiz. İnfluenza ve pnömokokal hastalıklar bunların başında gelmektedir. Özellikle kronik hastalıkları olan bireylerde nedir bu kronik hastalıklar? Şeker hastalığı, kronik kalp hastalığı, akciğer hastalığı, böbrek hastalığı, karaciğer hastalığı olan bireyler veya altmış beş yaş üzerinde olan bireyler özellikle pnömoni açısından risk grubunu oluşturmaktadır. Bu bireylerin pnömoni ile karşılaşma ihtimallerini azaltmak adına aşılarının düzgün bir şekilde tamamlanması önem arz etmektedir. Bütün bu bilgilerle risk grubu altındaki bireylerin ve altmış beş yaş üstü bireylerin aşılarını yapmaları konusunda ilgili doktorlarına başvurmalarını şiddetle öneriyorum.